Yolculuk başladı. Şimdi bir garip şu divane gönlüm, biraz mutlu, biraz hüzünlü bakıyor hayata gözlerim. Yalnızdım ama daha çok ıssızlaştım senin yokluğunda. Umarsızlığın düştü birden aklıma. Hiç sevilmemiş olmanın acısıyla kaldım. Koca bir boşlukta. Beni senden başka kim anlayabilirdi ki, kim? Aklım almıyor, yüreğim yetmiyor. Senin hasretine dört mevsim birden yaşıyorum. Sevdamın ateşinde kimi zaman kutupta ayaz, kimi zaman içimde cehennem. Kimi zamanında ise buğulu buğulu gözlerim. Hüznümün yağmuru ile bulamıyorum kendimi. Bazen bir çocuk olup ağlıyorum avaz avaz. Bazen de bir oyunun içinde senin hayalinle kaybolup gidiyorum. Süzülüyor işte gözümde tuttuğum bir damla yaş. Vazgeçeceğim artık seni sevmekten. Niye sevdim ki seni, niye? Soruyorum kendime. Sen yoktun ama bir seni seninle yaşadım ben bilmeden, sen bilmeden. Hepsini sevdim her yeni doğan güneşte. Hepsini sevdim şu bir çare gönlümde. Seni özledim sen bilmeden. Sesini duydum sen anlamadan. Öyle yaktın ki beni, öyle susuz bıraktın ki. Bensiz aldığın her nefes, bensiz içtiğin bir yudum su. Gurbet olsun yüreğine, gurbet olsun sevdiğim gurbet, gurbet. Sensiz olmayı kabul ettim artık. Vazgeçtim seni sevmekten, vazgeçtim artık. Vazgeçtim. Ilık ılık esen meltem rüzgarlarında hayalinle dans etmekten vazgeçtim artık. Yağmurdan sonra gelen toprak kokusundan, kokunu koklamaktan vazgeçtim artık. Vazgeçtim. Vazgeçtim artık ellerinden.
Gözlerinden vazgeçtim işte. Ben kendimden de vazgeçtim. Bu yangının içinde tek başıma bırakıp da gittin. Hiç olmamışım, hiç sevmemişsin gibi. Oysa senin, oysa senin sonsuzluğun oluşunu sevmiştim. Farkındaydım. Biraz daha alevleniyor yüreğim. Bu benim sana olan sevgimi de, senin beni sevmeyişini içeriyor kalbim. Daha fazla, daha fazla uykusuz kalıyorum mesela. Mesela daha az yemek yiyip daha çok sigara içiyorum. İçtiğim her sigara dumanıyla savaşıyorum. Yüreğimdeki hayal kırıklığını üflüyorum sigara dumanıyla. Neden sevdiğim neden? Ne yaptım ki sana, ne yaptım? Seni sevmekten, seni özlemekten başka ne yaptım? Artık vakti geldi galiba. Bir mektup yazdım sana. Belki denk gelir de bir gün okursun diye. Söyleyemedim, haykıramadım. O kadar, o kadar çok şey bıraktın ki içimden. İçimden sevdiğim gibi sevmedin. Mutlu etmeye çalıştığım kadar mutlu etmedin beni. Emanet bıraktın, seni aldın benden. Yaklaştı artık hüzünlü kara tren. Vazgeçerek senden, sevmediğin beni uğurluyorum. Uğurluyorum bu kez hüzün treninde. Acı bir yolculuk başladı içimde. Geçmişle gelecek arasında elveda şimdi geçmişime, elveda şimdi geleceğime, elveda sonsuz sevdama, elveda, elveda, elveda. Şiir CanBesteKaR Aziz Can. Şiirler Mavili Gökyüzünde. Kaleminiz, yüreğiniz var olsun. Emeklere sağlık, saygılar. Muhteşem bir şiir olmuş.